Merhaba sevgili Turkish Secrets kanalı takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Keyifle izliyorum. Flashlı kamera Barış Baktaş ve Gülüm'den şok itiraf. Eleştirileriniz ve suçlamalarınız aşkımızı daha da güçlendiriyor, yazmaya devam edin. Günlerdir magazin basınında dolaşan dedikodulara son noktayı koyan açıklama. İtalya'da birlikte olan ünlü çift Barış Baktaş ve Gülüm Bluma'dan geldi. Yıllardır süren ayrılık dedikoduları, kıskançlık saldırıları ve hatta ilişkileri sadece reklam mı iddialarının ardından çiftin sözleri gündeme bomba gibi düştü. Birbiri etrafında dönen kalpler, eleştiri yağmuruyla güçlenen aşk. Barış Baktaş'ın sürekli kameralar önünde olması ve Gülüm Bluma'nın sosyal medyada influencer olarak sık sık eleştirilmesi, çiftin üzerindeki baskıyı her geçen gün artırdı. Özellikle Türk ve İtalyan basınında yer alan Gülüm, Barış'ın popülaritesinden faydalanıyor. Veya Barış, Gülüm'le ilişkisini çok fazla kamuoyuna duyuruyor gibi yorumların ilişkiyi zorladığı düşünülüyor. Ancak gerçek çok farklı çıktı. Dün gece Milano'da katıldıkları bir etkinlikte el ele tutuşan çift soruları tüm samimiyetiyle yanıtladı. Gülüm Bluma'nın en çok yorum alan sözleri şunlar. Sağı gösteren el, birbirimize inanıyoruz. Her birimiz istediğimizi yazabilir. İstediğimiz kadar eleştirebiliriz. Ama yazılan her satır, her yorum bizi daha da yakınlaştırıyor. Çünkü dış dünyaya karşı değil, birbirimize karşı güçlü olmalıyız. Mikrofon Barış Baktaş'tan net bir mesaj, yazarsan yaşamaya devam ederiz. Yıldız oyuncu Barış Baktaş da partnerine destek vererek şöyle devam etti. Sağı gösteren el, ben oyuncuyum, hayatım boyunca her türlü rolü oynadım ama gerçek olan tek şey aşkım. Bu ilişkiyi reklam olarak görenler var ve bu beni çok güldürüyor. Çünkü gerçek aşkı yaşayanlar bunu bilir. Yeter ki mutlu olalım, konuşmaya devam etsinler. Yazdıkları, söyledikleri aşkımızı körüklüyor, tıpkı ateşe atılan yakıt gibi. Daha da güçlendiriyor. Avrupa Afrika'yı gösteren dünya İtalyan ve Türk basınında yankı buldu. Çiftin açıklamaları hem İtalya'da hem de Türkiye'de sosyal medyada trend konu oldu. Bazı kullanıcılar, gerçekten aşık oldukları çok belli yorumunu yaparken, bazıları da bu kadar çok konuşmak gizli bir savunma mekanizması diye yazdı. Barış Baktaş'ın aşkımız ateşe atılan yakıtla büyüyor benzetmesi Sosyal medyada özellikle ilgi gördü, Gülüm Bluma'nın kararlı duruşu da övgü topladı. Kıvılcımlar ilişkinin geleceği merak konusu. Tüm gözler bu ilişkinin geleceğinde. Çifte yakın kaynaklar, yoğun film ve dizi projelerine rağmen Barış Baktaş'ın Gülüm Bluma ile evlilikten bahsetmeye başladığını fısıldıyor. Hatta yaz sonunda birlikte Türkiye'ye gelecekleri ve Barış'ın Gülüm'ü ailesiyle tanıştıracağı iddia ediliyor. Aşık çiftin son sözleri şöyle oldu: sağı gösteren el, biz birbirimizi seçtik, başkaları konuşmaya devam edebilir. Onların sözleri bizim hikayemizi yazmaya yetmez, biz birlikte yazıyoruz, Ateş. Barış Baktaş ve Gülüm Bluma arasındaki aşk tüm eleştirilere rağmen büyümeye devam ediyor gibi görünüyor. Elmas aşkın gölgesin.